Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. İsrail'den İran'a havada gözdağı. Suriye Devlet Televizyonu İsrail'in Şam ve Halep havalimanlarını vurduğunu açıkladı. İsrail kaynakları saldırının sebebi olarak üst düzey İranlı yetkililerin bölgeye gelmesini engellemek olduğunu söyledi. Sputnik'in diplomatik kaynaklardan aldığı bilgiye göre İran Dışişleri Bakanı Hüseyin Emrullah Badyani'nin uçağı İsrail'in saldırısı sonucu Suriye'ye inmekten vazgeçerek Tahran'a döndü. Hamas'ın silahlı kanadı İzzettin El-Kassam Tugayları 7 Ekim sabahı İsrail'e Aksa Tufanı adıyla kapsamlı saldırı başlatmıştı. Özellikle ABD ve İsrail saldırının arkasında Tahran yönetiminin olduğunu iddia etmişti. İran Cumhurbaşkanı Reisi dahil olmak üzere açıklama yapan tüm İranlı diplomatlar ve yetkililer defalarca bu iddiaların doğru olmadığını savundu. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.